Arkadaşlar bugün Minecraft'ta modern ev bölüm bir, yeni bir seri. Evet, başlayalım. Böyle bir dönemeçli merdiven yaptım. Böyle giriyoruz. Ben küçük bir şey yaptım. Siz isterseniz büyük yapabilirsiniz. Yani böyle. Sonra büyütebilirsiniz. Ben pek uğraşmadım. Canım sıkıldı, öyle yaptım. Güzel oldu. Ben de videosunu çekeyim dedim. Yani. Bu kadar yeter. Map'ini atabilirim yani. Ama nasıl atabileceğimi bilmiyorum. O yüzden siz Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Benim kendi Face'im var. Oradan olmaz. Çünkü böyle arkadaşlarım falan var. Yeni bir Face açacağım. Yeni bir Face açacağım işte. Oradan ee, kanalımın ismini koyacağım. Oradan görüşebiliriz yani, bana ulaşabilirsiniz. Modern ev. Hop, bitti. Görüşürüz.